Öncelikle Retro Evreni'nden hepinize merhaba Retro Evreni sakinleri. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu bölümde sizlere Launchbox'ı tanıtacağım. Launchbox, ROM'larla, emülatörlerle ilgilenenler için eşi bulunmaz bir arayüz. Dilerseniz nasıl indirebileceğimizle başlayalım. Daha iyi anlatacağım ilerleyen bölümlerde. Launchboxapp.com'a girdikten sonra, tabi download bölümüne girdikten sonra ister bunu Android için ister Windows için indirebilirsiniz. Telefonlarda nasıl kullanılıyor benim bir bilgim yok ama <clears throat> telefonda da kullanılması iyi olmuş. Download Now tuşuna tıkladığımızda bizden e-mail adresimizi istiyor ki bize şey göndersin. İndirme linkini göndersin. İndirme linkini gönderdiğini aldığınızı varsayıyorum ve daha sonra programı kurduğunuzda varsayıyorum. Bizden ek bir program isteyecek. Ben Download Netcore 3.1 indirmeniz gerekiyor. Hani bunun 7. sürümüne gelmiş Netcore'un ama Launchbox'ı ben başka bir şeyle çalıştıramadım. Yoksa programı açmıyor kesinlikle. 3.1'i kurduktan sonra Launchbox'ı geldiğimizde böyle bir programı açılıyor. Gördüğünüz gibi Launchbox. Tabi böyle gelmiyor. Ben bunları MAME ROM'larımı indirip resimleri de eklediğim için, daha doğrusu ben bir şey eklemedim. Kendisi ekledi. Böyle bir bölüm var. Şura boş olarak gelecek sizde. Bunları nasıl ekledik? Kolayca şöyle diyelim bir MAME veya işte Sega Mega Drive için ROM paketi indirdik. Buradan Tools'tan gelip Import diyoruz. ROM Files'a geliyoruz. Görüyorsunuz MS-DOS Games var. DOSBox'ın tanıdığı MAME Arcade Full Set, Amazon Games yok yok yani. Ondan önce şunları da bir söyleyeyim size. Big Box bu programın paralı sürümü ve daha iyi özellikleri olduğunu söylüyor. Galiba bunu da Big Box'ı kullandığımız zaman bizi EmuMovies.net'e üye de yapıyor. Yani oyunların küçük küçük videolarını da görmüş oluyoruz böylece. <clears throat> Eğer resim yeterli gelmiyorsa size.
Cloud'da oyun koleksiyonumuzu buluta yükleyebiliyoruz. Launchbox'ın bulutuna. Şöyle bir bakalım işte. Buraya ben kaydetmişim. Tabi siteye üye de olmak gerekiyor bu arada. Onu unutmayalım. Bir hesap açmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim oyunlarımı buraya kaydetmiş. Bunlar arcade oyunları, yani MAME'deki oyunlar. Bir diğer bölüme geldiğimizde View var. İsterseniz işte buradan bazı oyunların resimlerini saklayabiliyorsunuz. Medya videoları, autoplay videosu falan var, görüyorsunuz. Tıkladığınızda videosunu oynatıyor. Bir sürü şey var burada. Bizim için önemli olan en başta tabi bakın buradan metadataları falan da güncelleyebiliyoruz ama bizim için önemli olan manage import ROM files dediğimizde diyelim bir şeyimiz var, böyle klasörümüz var. Ben masa üstüne mesela Sega Mega Drive oyunlarını ufak bir kısmını ekledim. 5-10 tane, çünkü uzun sürüyor indirmesi. Resimleri, bilgileri. Evet, Next'e tıkladığımızda hangi platformda oynayacaksın diyor. Buradan gördüğünüz gibi onlarca sistem var ekleyebileceğimiz bu arayüzde kullanmak için. Sega Genesis diyorum. Mega Drive yok nedense. Next dediğimde buradan bize emülatör seçtiriyor. RetroArch'ı kullanabilirsiniz. Veya kendi emülatörünüzü şuradan add diyerek, mesela ben Kega Fusion kullanıyorum. Buradan mesela diyor ki bu uygulamanın yolunu göster bize. Buradan seçiyoruz. İşte artık Fusion'ımızın exe'si neredeyse onu tıkladığımızda işlemi halletmiş oluyoruz. OK diyorum. Buradan pardon, cancel diyorum. Buradan next diyorum. Burada diyor ki mesela diyelim ki D'de bizim ROM'larımız ve Launchbox'ta C'ye kurmuşuz. İşte kopyalamak ister misin diyor bu ROM'ları oraya. Ben olduğu yerde kullanmayı tercih ediyorum. Siz veya işte Move'da direkt kesip yapıştırıyor. Use the files in their current location'a tıkladığımızda yani ROM'ların olduğu yerinden kullan diyor. Bunlar çekli geliyor. Next diyoruz. Ama bakalım yine ne olduğunu. Yani veri tabanımızı aramak istiyor musunuz? Bilgileri, oyun bilgilerini indirmek için. Evet. Bunlar Yine default olarak hepsi checkli geliyor. İstemediğiniz şeyleri buradan kaldırabilirsiniz ama tavsiye etmem yani. Next diyoruz. Emu Movies'i katıl nedense burayı ayarlamıyor. Yani siteye sanırım Big Box'la birlikte burayı kullanmamız gerekiyor. Yani Emu Movies'te ben girip üye olamadım. Yani bu Emu Movies dediği işte tıkladığımızda küçük bir resmi geliyor şuraya bile. Küçük bir videosu geliyor şuralara bir yerlere. Next diyelim burayı da. Çerçeve kullanmak ister misiniz? Bu mesela RetroArch kullanırken oyunun çevresine bir çerçeve ekliyor. Güzel bir şey ama isterseniz kullanmayabilirsiniz. Ben burada kullanacağım. Next diyoruz. Burada yine oyunun PDF manual'ı, kitapçığı falan varsa indirebiliyor. Eğer database'de varsa. İşte bu ikisi default olarak şey geliyor. Varsayılan olarak tıklı geliyor. Diğerlerine hiç bakmadım. Yine next diyoruz. Gördüğünüz gibi benim ROM'ları buldu klasörün içindeki Moonwalker, Mortal Kombat, Pele vesaire. Finish dediğimizde gördüğünüz gibi indiriyor artık oyunları, resimlerini. Kendi bölümünü açacak şurada konsolda. Bakalım açmış mı? Açmış. Yavaş yavaş ekleniyor buraya gördüğünüz gibi resimler. Bunu RetroArch'tan çalıştırıyor. Dediğim gibi oradan emülatörü de düzenleyebilirsiniz. Yani şuradan da düzenleyebilirsiniz. Mesela Tools, Manage, Emulators dersiniz. Burada girersiniz şeye, buraya eklendiği zaman tabii. Diyelim Kega işte. Kega ile bunu direkt Kega ile açar. Biz burada RetroArch'ın Kega Fusion core'unu kullanacağız galiba. Gördüğünüz gibi indiriyor yavaş yavaş. Evet, hepsini indirdi. Şimdi bakalım. Herhangi bir oyun açalım. Pitfall'u açalım mesela. Çift tıkladığımızda veya sağ tıklayıp play dediğimizde burada RetroArch devreye girecek tabii.
F1'e bastığımız zaman RetroArch'ın ayarlarını da yapabiliriz buradan. Tekrar F1'e bastığımızda oyuna dönüyoruz. Gördüğünüz gibi Sega Mega Drive çerçevesi eklemiş. Bazı oyunlarda mesela kendi çerçevelerini ekliyor. Bu Pitfall da fena oyun değildi. Allah. Stop. Sega'nın iyi oyunlarını. Aa, öldük. Ben de unutmuşum tabii. <coughs> Yine öldük. Çukurlar neymiş böyle ya. <laughs> Neyse, başka bir oyuna geçelim. İki kere Escape'e bastığımızda. Bakalım Super Street Fighter'a çerçeve yapmışlar mı? Evet, Super Street Fighter'da da sadece Sega Mega Drive çerçevesini görüyoruz. Biraz oynayalım. Dhalsim'i seçelim. Tuşlar çalışıyor mu? Evet. Tuş sırası kötü ama. Yok atlayalım. Evet. Bir diğer oyun, bir oyun daha oynayalım. Sonic Knuckles. Ve videomuzu sonlandıralım artık. Sega. Evet. Gördüğünüz gibi bunda çerçeveler. Bir tarafta Sonic, bir tarafta Knuckles. Oo, ne yapıyorsun Knuckles? Doktor Robotnik. Bunda çerçeve gayet hoş olmuş gördüğünüz gibi. Yani optimum çözünürlükte oynuyoruz oyunu. Hem de yanında güzel bir çerçevemiz oluşmuş oldu. Gizli kısmı buna yarıyor yani.
Çok güzel oyun bunun arkası ya. Allah. Ah. Tabii bunun grafikleri biraz daha ayarlayabilirsiniz. Bu orijinal hali. Stretch falan çekebilirsiniz. Yani RetroArch'ın ayarlarından yapacaksınız artık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka sorularınız olursa mutlaka yorumlara yazın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izleyin. Beğenmeyi de unutmayın videoları. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.